Türkiye'nin ilk yerli ve milli süpersonik uçağı Hürjet. Nisan 2023'te ilk uçuşunu yapan uçak bugüne kadar 150'den fazla uçuş gerçekleştirdi. Hürjet'in daha ilk prototipi Akdeniz'i aşarak Mısır'a kadar uçtu. Orada gösteri uçuşları yaptı. Mısır'dan gelir gelmez Teknofest Adana'ya gitti. Orada da akrobatik hareketlerle uçuş yaptı. Yine ilk prototip ile ses hızını aşarak ilk yerli ve milli süpersonik uçak unvanını aldı. Bütün bunların üzerine uçağın teknik özelliklerinde belirtilen maksimum irtifası olan 45.000 feet irtifaya da ilk prototip ile çıkıldı. Bakın, daha ilk prototipten bahsediyoruz. Dünyada yeni tasarlanmış bir uçağın daha ilk prototip ile bu kadar işi başardığına pek rastlanmaz. Hürjet ile ilgili bir başka şaşırtıcı durum ise uçağın oldukça hızlı bir şekilde bu seviyeye gelmiş olması. 2017 yılında başlayan projenin tasarımı 2021'de tamamlandı. 2022'de ilk prototip hangardan çıktı ve 2023'te uçtu. 2024 yılında ise ikinci prototip uçtu. Şimdilerde ise İspanya gibi hem Avrupa Birliği hem de NATO üyesi bir ülkeye satışını konuşuyoruz. Bu noktada akıllarda tek bir soru işareti var. ABD'de de tıpkı Hürjet gibi T-7 Red Hawk adında Hürjet ile aynı F-404 motoru kullanan jet eğitim uçağı projesi var. T-7 Red Hawk ile Hürjet aynı ülkeye satış için ihaleye girdiklerinde ABD'nin tutumu ne olacak? ABD'nin bu konudaki tutumu ürünün ihraç edileceği ülkeye bağlı olarak değişiyor. Örneğin Türkiye Pakistan'a T-129 Atak helikopteri ihraç etmek istediğinde ABD buna örtülü ambargo uygulayarak onay vermedi. Ancak Filipinler ve Nijerya'ya ihracatına pürüz çıkarmadı. Benzer tutum muhtemelen Hürjet için de geçerli olacak. Ayrıca Hürjet için GE Aerospace ve TEI arasında işbirliği anlaşmaları imzalandı. TEI tıpkı F-110 motorlarının dünya çapında bir bakım merkezi olduğu gibi F-404 motorlarında da dünyadaki bakım merkezlerinden biri olacak. Hürjet ile ilgili çok daha fazla detaya SAVTEK Dergi Mart sayısından ulaşabilirsiniz.